Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu 5 tane oyundan birisini oynayacağım. Ben şey oynayayım. Call of Duty merak edenler vardır sanırım. Dur, internet çıktı, dur. Bir saniye arkadaşlar. Heh, tamam. Evet. Oyunumuza başlayacağız. Yanımdaki kim derseniz oyundaki arkadaşım. Tamam, başladık oyuna. Size tanıtmak istiyorum. Çoğunuz bilmiyordur sanırım oyunu. Çakması değil, mobil hali. Çakması değil de birkaç kişi görmüştür, çakması diye oynamamıştır. Ama çakması değil. Şey oynuyoruz biz, Battle Royale'da çekeriz. Battle Royale da var bunun. Bu şey çok oyunculu. Yani normali bu. Battle Royale da var. O da çok güzel. Onu da oynarız. Biraz kastığı için güzel oynayamıyorum. Ama en azından oyunu tanıtmış oluyorum. Neden ben oynuyorum sorarsanız bilmiyorum. Çok güzel oyun o yüzden. El bombasıymış lan. Boş boşuna. Şarjım yeterse arkadaşlar bir tur daha oynayacağız. Hadi bismillah. Bu neymiş? Ha bu.
Uf. Kafası uçtu. Ama tabii ki de like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın. Küsemem de. Bu turu kaybedeceğiz gibi ama. Böyle bir oyun işte. Durun dur. Dur. Göstereceğim ben onlara. Winner olalım. Alın lan sis bombası. Harbi hiç güzel oynayamıyormuşum be. Harbi hiç güzel oynayamıyorum. Nasıl bir sniper var? Gelin lan düşük. Bak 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 nasıl şey yapıyorum bak. Bak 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 nasıl bak çok güzel öldüm. Ne arıyorsun lan burada eşek? Kemal ne ismi senin? Ne ismi senin? Neyse. Lan. Bismillah. Aha kaybettik. Ve arkadaşlar kaybettik. Koş. 4 dakika sürmüş lan. Düşük. Öldükler son öldüren de şey oluyor. İsterseniz bir tur daha oynayalım. Tamam. 43 leveldim.
50 şey almışım. K K K K almışım işte. İslam'ı değiştireyim. Çok kötü lan bu. Şunu alayım. Tamam. Neyse bu kadar olsun. Umarım video beğenmişsinizdir. Bu arada unutmayın. Aşağıdan like atıp abone olun. Bir de like atarsın. Bir de like atarsanız sevinirim. Hoşça kalın. Dur bir saniye.